Zeray Dilasa Orman projemizin lansmanına hoş geldiniz.
Dilasa Orman projemizin ismi dinlendiren, huzur veren manasındadır.
Tüm yönleriyle Zeray Dilasa Orman, yaşam ve yatırımın tam merkezinde yer alıyor diyebiliriz.
Proje alanındaki iki bağımsız orman alanının bulunması bizleri ilk günden beri heyecanlandıran başlıca husus oldu.
Dilasa Orman projemiz de Kocaeli'nin en özel konumlarında yer almaktadır. Adeta şehrin değerine değer katan bir mimarisiyle insanımıza en güzelini sunmak Zeray'ı sektörde farklılaştırıyor.
Projemizin etrafını çevreleyen, el değmemiş ormanlarının dokusuna zarar vermeden ve bu dokuyu koruyarak konumlandırdık.
Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.